Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Domirpa 100 mg 25 mg tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Domirpa tabletler levodopa ve benserazid adı verilen iki ilaç içermektedir. Parkinson hastalığını tedavi etmek için kullanılır. Parkinson hastalığı olan kişilerin beyinlerinin belirli kısımlarında yeterli dopamin bulunmamaktadır. Bu durum hareketlerin yavaşlamasına, kasların katılaşmasına ve titremeye yol açabilir. Domirpa şu şekilde etki eder. Vücudunuzda levodopa dopamine çevrilir. Dopamin, Parkinson hastalığının tedavi edilmesi için beyninizin ihtiyacı olan etkin ilaçtır. Benserazid, dopamine dönüşmeden önce daha fazla levodopanın beyninize girmesini sağlar. Domirpa tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Domirpa'yı şu durumlarda kullanmayınız. Eğer levodopa, benserazid veya Domirpa'nın içeriğindeki diğer yardımcı maddelerden herhangi birine karşı alerjiniz varsa, gözlerinizde dar açılı glokom adı verilen basınç ile ilişkili bir sorun varsa, böbreklerinizde, karaciğerinizde veya kalbinizde ciddi rahatsızlığınız varsa, hormonlarınızla ilgili bir ciddi sorununuz varsa, sizi endişeli ve kaygılı yapabilecek veya gerçeklikle bağınızı koparabilecek ve doğru düşünebilmenize ve net bir şekilde karar vermenize engel olabilecek ciddi bir zihinsel rahatsızlığınız varsa, depresyondaysanız ve selektif olmayan monoaminoksidoz inhibitörleri adı verilen bir ilacı son 14 gün içinde aldıysanız, hamileyseniz veya hamile kalmayı planlıyorsanız, 25 yaşın altındaysanız, cilt kanseri geçirdiyseniz. Domirpa'yı şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer gözlerinizde geniş açılı glokom adı verilen basınç ile ilişkili bir sorun varsa, hormonlarınızda, böbreklerinizde, akciğerinizde veya karaciğerinizde rahatsızlığınız varsa, diyabetiniz varsa, kalp rahatsızlığınız varsa, depresyon gibi zihinsel bir rahatsızlığınız varsa, mide ya da 12 parmak bağırsağınızda ülseriniz varsa, kemik erimesi, kemiklerin yumuşaması durumu varsa, bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Domirpa'nın yiyecek ve içecek ile kullanılması, Domirpa mümkün olduğunca yemekten en az 30 dakika önce veya 1 saat sonra alınmalıdır. Domirpa 100 mg 25 mg tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Domirpa'nın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Alerjik reaksiyonlar, düzensiz kalp atımı veya kalp atım hızının normalden daha yavaş veya hızlı olması, mide veya bağırsaklarınızda kanama varsa, tüm beyaz kan hücrelerinin sayılarının düşük olması, kandaki kırmızı kan hücresi, beyaz kan hücresi veya trombosit sayısının düşük olması, iştah kaybı, bulantı, kusma, ishal, tükürüğünüzün, dilinizin, dişlerinizin veya ağız içinizin renginde değişiklik, ayağa kalkınca baş dönmesi hissi yaşamak.
Kırmızı kan hücresi sayısının düşük olması, karaciğer veya kan ile ilgili değişiklikler, heyecanlı, kaygılı, huzursuz, depresif, saldırgan hissetme veya oryantasyon kuramama, doğru olmayan şeylere inanmak, halüsinasyonlar, uykulu hissetmek, aniden uykuya dalmak, uyumada güçlük yaşamak, kontrol edilmeyen aşırı alışveriş yapma ya da harcama, aşırı yeme veya dürtüsel yeme, bacakları ve bazen kolları hareket ettirmeye yönelik karşı konulmaz bir istek, tat alma duyusunda değişiklikler veya tat kaybı, yüz ve boyunun kızarması, terleme. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Domirpa 100 mg 25 mg tablet nasıl kullanılır? Domirpa'yı daima doktorunuzun söylediği gibi alınız. Emin olmadığınız durumlarda doktorunuza danışınız. Ne kadar ve ne zaman alınacağı hastadan hastaya değişmektedir. Tabletleri bir miktar su ile yutarak kullanınız. İlacı yemekten 30 dakika önce veya 1 saat sonra alınız. Levodopa ile tedavi edilmemiş hastalarda normal başlangıç dozu günde 3 veya 4 defa 1 adet 62,5 mg kapsül veya tablettir. Doktorunuz size uygun dozu bulana kadar her 2-3 günde bir dozu arttıracaktır. Levodopa ile daha önceden tedavi edilmiş hastalarda ise domirpa ile başlangıç dozunuz her gün aldığınız 500 mg levodopa kapsüllerin veya tabletlerin sayısından 1 adet 125 mg tablet az olacaktır. Örneğin eğer her gün 4 adet levodopa tableti kullanıyorsanız doktorunuz size günde 3 adet domirpa 100 mg'a 25 mg tablet vererek tedaviye başlayacaktır. Bir hafta sonra doktorunuz size uygun dozu bulana kadar her 2 ila 3 günde bir dozu arttırmaya başlayabilir. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, domirpa çocuklarda kullanılmamalıdır. Yaşlılarda kullanımı, domirpa yaşlılarda kullanırken dozu dikkatli ayarlanmalıdır. Domirpa'nın saklanması, Domirpa'yı çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.